Hocam, kadınların epilasyon yaptırması caiz midir?
Epilasyon vücuttaki kılların aldırılması. Eğer bu kıllar aldırılması meşru olan kıllar ise, yani kadının mesela sakalları çıkmış, işte bıyığı çıkmış, normalde olmaması gerekiyor. Veya çok fahiş bir şekilde ayaklarında kıllar çıkmış, yani olmaması gereken miktarda olmuşsa, bunları alması meşru olduğu gibi bunları bu yönde de eğer tıbbi bir zarar yoksa aldırılması meşrudur, caizdir. Ancak öyle bir durumdur. Yani normalde var olabilen bir konumda ise onu zaten alması da caiz değildir. Bu yolda da aldırması caiz değildir. Veyahut da işte diz kapağıyla göbek arası normalde bu bölüm velev ki kadınlar dahi olsa, yani kadının kadına dahi bu bölgesine bakması veya tutması caiz değildir. Bu da bir yani gerçek manada bir ihtiyaç değildir, hacet değildir. Çünkü bunu kendisi de yapabilir. Yani oranın temizliğini kendisi de yapabilir. O yüzden bu bölgeler haricinde dediğimiz gibi sakalıydı, bıyığıydı, bu gibi şeylerin aldırılması olabilir. Tabi bayan doktorlar tarafından. Ve şunu da söyleyelim, yani tıbben zararlı olmaması kaydıyla, tıbben zararlı mıdır değil midir?
Dişi, buyurun.
Bu konuda benim bilgim olmadığı için bunu ifade etmek istiyorum. Yani sağlık açısından bir sıkıntı olmaması durumunda. Çünkü bildiğim kadarıyla orada kılı yakıyorlar herhalde. Yakalarak, yani bunu lazer vasıtasıyla alıyorlar. Eğer bu tabi zararlı mıdır değil midir bilmiyorum. Eğer zararsızsa olabilir.